Evinin karşısına dans okuluna git. Evet, dans school yazıyor. Gittik. İndirme tamamlandı.
Oha ya oyun. Abi bu kaç lira da bu kadar ayrıntılı bu oyun?
Çağır. Oo. Yeah.
elli euro.
Oo, Burak seversin.
Abi senin yüzünden göremiyorum ki kadınları.
Aa.
Yani
İyi, iyi, daha güzel, daha güzel.
Ne bu kadın düşkünlüğü?
Piyano çalabiliyoruz. Ne çalalım mesela? Kurtlar Vadisi çalalım. Oldu ama bak.
Birazcık oldu.
Ulaş, Toygar, Toprak, Burak, Ahmet, Yiğit ve ben varım. Yetkili ekibimiz ve sevgili abonelerimizle eğlenmeye çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Haydi o zaman selam verip geçelim. Başladık.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Senin gözlerine güven olmaz zaten, biri kırık.
Oğlum git yanımdan. Lan git.
Ne haber?
Abi gider misin?
Hayır. Sakın sen olma bak. Ha, iyi. Hayır. Sakın.
Yanlış.
Arkadaş ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Bilemeyiz. Aman ne oldu lan?
Sabotaj oluyor herhalde.
Abi e elim kaydı.
Tamam Bastım, ben bir şey demiyorum.
Bu, yani
Tamam verin abi, ben bir şey demiyorum. Ver. Ver
Abi bir dakika bir dakika ben bir şey söyleyebilir miyim? Ahmet'ten böyle hatalar kolay kolay beklemem. Çünkü tam bir şerefsizdir Ahmet.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Bak şimdi
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Peki Burak, Burak niye hemen suç attı? Burak niye hemen suç attı peki Ahmet'e çat diye?
Çünkü.
Niye niye fokus attın?
Çünkü ben Ahmet'ten zaten.
Niye fokus attın? Ben Burak'a verdim.
Abi
Allah belamı versin.
Abi bak Ahmet
You finally awake.
Süre bitti, süre acı. Çünkü tam bir şerefsizdir Ahmet.